Dövme helal mı haram mı? Şimdi Yılmaz abi de soruları bir tasnif ederken bu konuya 4-5 konu tasnif etmişti. Bana verdiği kağıtta. Yani bu Ramazan'dan beri dövmeyi 5-10 kere anlattığımız halde şu anda dolu soru gelmiş. Bu hususta demek ki efendim izleyicilerimizin bu hususta şeyi var. Bilgi ihtiyacı var. Dövme haramdır. La'anallahu lâşimete vel müstevşimete. Allah dövme yapan, yaptıran kadına, erkeğe lanet etmiştir. Yani rahmetinden uzak etmiştir. Haramdır. Ben bunu yaptırdım. Ne olacak? Tevbe edeceksin. Tevbe estağfurullah, ya Rabbi bir daha yaptırmayacağım. Tamam. Peki ben bunu söktüreyim mi? İmkanın varsa, para biraz para istiyor bu iş. Param varsa, canın acımıyorsa, kolaysa söktür. Yok param yok veya canım çok acıyor, söktüreyim. Söktürme. O zaman kalsın. Gusle mani mi? Değil. Abdese mani mi? Değil. O vaziyette abdest namazını kıl. Ancak resimli bir şeyse böyle kuş, kartal bilmem ne canlı bir şeyse o zaman açık kılma mesela. Kolun avret değil diyelim, erkek için konuşuyorum. Kolun açık kılabilirsin yani ama öyle bir resim varsa o zaman onun üstünü kapat, uzun kollu giy. Yani resimli bir durumdaysa namaz kılarken onu örtmen icap eder. Ama günahtır, haramdır. Yapmak isteyenler sakın yaptırmasın. Yalnız bir de yapışkanlı şeyler var. Onlara hakiki dövme denmez zaten. Onun altına su geçmez. Onun öyle bir şey varsa o sökülmesi lazım tabii. O zaten yapışkanlıysa su geçmez, gusle mani olur. Abdeste mani olur. Benim dediğim deriye işlenenden bahsediyorum. Hakiki dövme de zaten ondan ibarettir.